Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni açtığım karakter Squeak'le beraber Squeak'i on beş kademe yapmaya çalışacağız. Şimdi yanımda babam da var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Kartal'ın on beş kademe yapmaya çalıştığı Squeak'e destek olmak için yanınızdayım.
Tamam, şimdi öncelikle yapmamız gereken şey şu diye düşünüyorum. Biz Squeak'e güzel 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 aksesuarlar almalıyız bence. O yüzden de upgrade. Bir kere daha upgrade'lersek evet. Şimdi ne oluyor? Squeak'in bir sonraki yapışkan bombası daha uzun menzilde ve daha fazla hasar. Bu ne? Squeak'in sonraki yapışkan bombası patladığında bir kalıntı bırakır. Bu kalıntı düşmanla yavaşlatır ve dostların altı saniyeyle çığlarını saklandığını görmesini sağlar. Ben gerilmeyi alacağım. Ama daha yeterli şey, yeterli paramız olmadığı için olmuyor. Size ilk beş rütbeyi birazcık hızlı geçeceğim. Çünkü genellikle bot atacaktır. Evet. Yani aslında çoğu zaman şöyle oluyor. Mesela burada gerçek adam isimleri geliyor ama aslında bunlar bot. Öyle düşünün. O yüzden bir ilk beş, aslında ilk on kademede full bot atacaktır. Ama biz ona rağmen ilk beş kademeyi sadece ilk beş kademeyi çekmeyeceğiz. Mesela bakın. Yani bunu gerçek bir insan olsaydı büyük ihtimalle böyle yapmazdı. Ya çünkü bilmeli ya. Yani ha bir de oyundaki en önemli şeylerden biri de bu. Karakterlerin güçlerini bilmek. Mesela siz bir adamsınız diyelim ve benim gücümü bilmiyorsunuz. İşte o zaman büyük ihtimalle ölürsünüz. Çünkü karakteri tanımıyorsunuz. Öyle düşün. Bu arada tüm video boyunca sadece tek hesaplaşmada kasacağım. Şimdi mesela şu çocuğu da aldık mı? Heh. Şimdi ben videoyu kesiyorum.
Part bir için harika harika oldu.
Hayır. Hayır, part bir değil ki. Şimdi yap, ben beşinci kademe kademeye geçtiğimde videoyu devam ettireceğim. O zaman biraz sonra görüşürüz. Şimdi normalde beşte açacaktım ama şimdi eğer bu maçı kazanırsak beşinci rütbe oluyoruz. Ve hala mod, botlar atıyor çünkü yani baksanıza adamlar hiç oynayamıyor bildiğin. Bak mesela çok saçma şeyler yapıyor bu. Ha mesela yani Saçma. Oo. Bak artık tehditler gelmeye başladı. Artık bana vurabiliyorlar en azından. Gel. Az önce bayağı kolay adamlar atıyordu. Artık yani gittikçe daha da zorlaşıyor botlar. Ondan sonra onuncu rütbeden sonra da bot atmayı kesiyor. Artık real adamlar atıyor. Bu harbiden adam varmış. Ben adam yoktur diye düşünmüştüm. Allah! Neyse. Çok büyük bir sıkıntı değil. Zaten daha ikinci şey olduğumuz için, yani daha kadememiz düşük olduğu için ikinci olduğumuzda bile sekiz artı geliyor. Şimdi şöyle yapalım mı? Ben onuncu kademede tekrar açıyorum.
onuncu kademeye gelmeye yakın, yani onuncu kademeye geleceğin oyunu arkadaşlarına paylaşacaksın. Harika bir fikir.
Tamam.
Bravo.
Hadi ben o zaman yine kesiyorum. Arkadaşlar biliyorum onuncu rütbeye yakın değiliz ama nedense adamlar bana efsanevi karakterle bot atmaya başladı. Mesela şu anki maçta Amber ve Crow var. Yani anlamıyorum. Bizimki gizemli de. Ha, bir de size bir taktik vereyim. Bakın. Hep böyle üç mermili dolaşın. Böylece tüm karakterleri kolayca alabiliyorsunuz. üç merminiz dolana kadar çalılara falan girmeyin. Veya denemeyin çalıları. Büyük, evet işte bundan bahsediyordum. Orada Amber var. Yani Amber var ve Amber'ın bizi öldürmemesi çok düşük. Ama gördüğünüz üzere yani orada full olduğum için veya böyle ultili de olabilirsiniz. Ultiniz varsa da bayağı bir güçlü oluyorsunuz. Tamam bir dakika. Ha, bu mu kaldı sona? Ben bunu alırım ki. Bu hiç zor değil. Çıktığı gibi alacağım. Bence boşuna uğraştırtmayalım abimizi. Tak. Zaten ulti genellikle öldürüyor. Kurtuluşları kalmıyor. Bu maçı da göstermek istemiştim. Efsanevi geldi diye. O zaman yine böyle ya efsanevi falan gelirse bayağı bir veya böyle şey gelirse veya yani onuncu rütbeye yaklaşırsak videoyu tekrar açacağım.
Arkadaşlar bu turu açmak istedim. Çünkü şu an iki saniyede bir adamlar ölüyor. Sol üstte de bakabilirsiniz. Yani bayağı çekişmeli gidiyor. Sürekli adam ölüyor. Ve ortada adam var. Bunu fark ettim. Ben mesela şu yükleri alacağım be. Heh. Bunları sevmiyorum işte. Tık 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 tık. Bak mesela aldım. Şu an bunu aldım. Heh. Şu an acayip zor bir maç. Ama ben şunu alırım. Hayır, alamazmışım. Alamazmışım. Acayip bir şekilde aldım o adamı da. Şimdi şu adam da kaldı. Leon galiba. Allah, tam tutturmuşum. Aa! Ucu ucuna bunu da aldık. Bu maç harbiden zor bir maçtı. Artık botlar da iyi oynamaya başlıyor. Ve evet, maalesef serimizi çok fazla kez kaybettik. Ama neyse, devam edebiliriz. Ben şimdi sizi yine onuncu kademe maçında geri alacağım. Arkadaşlar şu an dokuzuncu rütbedeyiz. İki maç kaldı on rütbe olmamıza ama adamlar bana Chester atıyor. Neyse, Chester'ı öldürdük de. Ya adamlar neden bu kadar agresif oynuyor? Bir sol üstte de bakın yani. Yani bazı karakterler hiç öldürmemesi gereken karakterleri öldürüyor. Veya birini öldürdükleri gibi diğer kişi ölüyor falan filan. Ve garip bir şey oldu. Şu bulu da alabilir miyiz? Alamadık. Alamadık. Ulti atacak. Bakın. Eğer adamın altı sarıysa bu demektir ki ulti de hazır duruyor demektir. Ve ölüyorduk. Şu an oradaki Rosa'yı gördüm. O Rosa da beni gördü. Allah! Orada o da beni bekliyormuş. Allah! Allah, Melodi de var. Her yerde bir karakter var. Boş durulacak yer yok ki. Bak şunu al, şunu al, şunu al. İkisini de kestim. Acayip iyiydi.
Şimdi zaten bu maçı da çekeyim. Çünkü bu maçta zaten onuncu olacağım. Hatta eğer bu videoya şöyle güzelinden bir altı like gelirse, çünkü uzun süredir video atmıyorum. Bir altı like gelirse Squeak'i yirmi beş rütbe yapmaya çalışacağım. Bu videoda net on beş rütbe yapacağız. Zaten şu an bu maçı kazanırsak on rütbe oluyor Squeak'imiz. Video on beş dakikalık falan olacak. Şu an artık acayip bir, yani şu an video kaç dakika bilmiyorum ama büyük ihtimalle bir on dakika falandır. Ama bence yani normal bir videodan çok daha uzun sürüyor. Baya bir sıkıntılı şeyler oluyor. Mesela bakın. Yani adam şu an aslında hala bot gelmesi lazım. Zaten onuncu rütbeye kadar bot geliyor. onuncu rütbeden sonra gerçek adamlar geliyor ama nedense şu an bir gerçek adam seziyorum bunlardan ya. Yani bu arada eğer Piper'ı da yakın bir zamanda açacağımız için sonraki hafta sonu falan yine Piper'lı, bu bunun Piper'lısı gelebilir. Ama bu size bağlı. İsterseniz Roblox videosu da atabilirim. Artık şimdi geri döndüğümüz için siz söyleyin. Hadi. Bu videonun yorumuna iki tane şey yazacağım. Hangisi de yani iki tane yazı yazacağım. Roblox videosuyla Brawl Stars videosu diye. Hangisi en fazla like alırsa onu şey yapacağım. Yani onun videosunu çekeceğim. Ve şu an bayağı bir ödül almış olmamız lazım. Çünkü yani yüz kırk dört, evet. Bayağı da bir ödül aldık. Güzel. Şimdi ben bu Squeak'i bayağı bir sevdim. Onu bir itiraf edeyim. Nerede Squeak? Squeak'i on kademe yaptık. Hatta bir kostümlerine bakacağım. Belki güzel bir ve ucuz bir kostüm vardır diyecektim. Çok iyi. Şunun tatlılığına bakın. Bakın. Şunun tatlılığına bakın. Çok <laughs> yapışkan not Squeak. Acayip komik duruyor. Ben bunu sevdim. Ben bunu harbiden sevdim. Ben bunun kostümünü alıyorum. Ve yapışkan Squeak geldi. Şimdi bir de karakterimize bir şey alamıyor. Aa, alamıyoruz. Neyse. Devam. Devam, devam.
Şimdi yine birazcık daha tur atayım. Ben sizi on beş rütbe maçında veya zor bir maç geldiğinde yine açarım. O zaman bir maç gelene kadar falan görüşürüz. Ee, kapatamadım ya. <laughs> Neyse, bu maçı da izlemek ister misiniz bilmiyorum. O yüzden bu maçtan sonraki maç şey yapacağım. Şimdi bu maçı da izletmeyeceğim size. Birazcık bayılırsınız. Ama yani zor bir maç geldikçe açarım. Bir de nedense bu maç da bir zor oldu. Tamam, anladık artık öyle rahat oynayamayacakmışız. O zaman ben kapatayım. on beşte yine açayım. Evet, öyle yapacağım. Arkadaşlar aklıma bir karar geldi. Ben şunu fark ettim. Bu videoda bayağı bir bence on kademede yeterli oldu. Eğer bu videoya şöyle güzelinden bir altı like gelirse bu videonun devamında şöyle yani bu karakteri bir on altı veya öyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Yani mesela on altı kademe değil de böyle yirmi kademe, on yedi kademe gibi bir şeyler yapacağım. O zaman sonraki bir videoda görüşürüz. Unutmayın bu video altına koyduğum yorumlarda hangi oya daha fazla gelirse onun videosunu çekeceğim o bugün. Artı yarın da Squeak'in videosunun devamını çekeceğim. Yani normalde çoğu karaktere böyle kostüm alan biri değilim. Çok kostüm seven biri de değilim. Yani favori karakterim Colette. Ona bile sadece bir kostüm aldım. Ama yani ben bu karakteri de bayağı bir sevdim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ah, kapatamadım mı? Bay bay.